Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize hoş geldiniz kanalıma diyorum. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle hem bursluluk sınavlarına hazırlık yapmak hem de 7. sınıf konularının genel bir tekrarını yapmak için 7. sınıf 3. deneme sınavı videomuz ile 10 tane sorunun çözümüyle karşınızda olacağım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum değerli öğrencilerim. Birinci sorumuzda belirli bir yükseklikteki bir cisim hava varken ve havasız ortamda serbest bırakıldığı zaman havasız ortamda daha çabuk yere ulaşıyor. Bunu gözlemleyen bir öğrenci aşağıdaki yorumları yapıyor. Öğrencinin yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Sorumuzda değerli öğrencilerimiz dikkat ederseniz havasız ortamda daha çabuk yere ulaşması çok önemli bir kelime. Birinci yargıda cismin hızı arttıkça havanın uyguladığı direnç kuvveti de artar ifadesi doğru bir ifade. İkinci yargıda hava direnci cismin hızında azalmaya neden olur ifadesi yargısı yine doğru. Çünkü biliyorsunuz hava direnci yani hava sürtünmesi hızın azalmasını sağlıyor. Ve üçüncü yargımızda cismin havasız ortamda yere çarptığı andaki kinetik enerjisi daha fazladır ifadesi yine doğru bir ifade. Dolayısıyla her üç yargının da doğru olduğu D şıkkı 1, 2, 3 ifadeleri sorunun doğru cevabı olmaktadır. Birinci sorumuzun cevabı Denizli'nin D'sidir. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve ikinci sorumuz element ve bileşikler için ifadelerinden hangisi ya da hangilerinin ortak olduğu soruluyor değerli öğrencilerimiz. Birinci yargıda farklı tür atom içerme, farklı tür atom içerme dikkat ederseniz bileşikler için geçerlidir. Elementler için geçerli değildir. Dolayısıyla birinci yargı ortak bir özellik olmadığından dolayı birinci yargının geçtiği Bursa şıkkı ve Ceyhan şıkkı elenecek şıklardır. İkinci yargıda saf madde olmaları evet hem elementler için geçerli bir özelliktir hem de bileşikler için geçerli bir özelliktir. Dolayısıyla ikinci yargı hem element hem de bileşikler için ortak özelliktir. Üçüncü yargı aynı tür atom içerme. Aynı tür atom içerme sadece elemente ait bir özellik olduğu için bu üçüncü yargıda element ve bileşiklere ait bir ortak özellik olmadığından dolayı üçüncü yargının geçtiği Denizli şıkkını da eleriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız 2 ile Adana'nın A'sı olmaktadır değerli öğrenciler. Gelsin sıradaki üçüncü sorumuz diyoruz. Yukarıda karışık halde verilen canlının yapı birimlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor.
Sistem, organ, hücre, organizma ve doku. Değerli öğrencilerimiz, bu yapıların en büyüğü dikkat ederseniz organizmadır. En küçüğü ise hücredir. Başka bir seçenekte zaten bu şekilde bir yapı görülmediğinden dolayı cevabımız A seçeneği olacaktır. Çünkü hücrelerin birleşmesiyle dokular, dokuların birleşmesiyle organlar, organların birleşmesiyle sistemler ve sistemlerin birleşmesiyle de organizma, yani organizma demek canlı demek meydana gelmiştir. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun cevabı A seçeneği olmaktadır. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz. Çok güzel bir soru. Dördüncü soru. Kaan kitaplarını düzenlerken üçüncü raftaki fen bilimleri kitabını ikinci rafa indirmiştir. Yani değerli öğrencilerimiz, fen bilimleri kitabı üçüncü raftan ikinci rafa inecek. Kaan aşağıdakilerden hangisini yaparsa yukarıda yaptığı işin 4 katını yapmış olur diyor. Değerli öğrencilerimiz, biliyorsunuz işin meydana gelebilmesi için kuvvetle alınan yolun çarpılıyor olması lazım. A şıkkında fen bilimleri kitabını ikinci raftan tekrar üçüncü rafa koyarsa önceki yapmış olduğu işin 4 katını yapamayacaktır. B şıkkında fen bilimleri kitabını üçüncü raftan ikinci rafa indirirse yine önceki yapmış olduğu işin 4 katını yapmış olamaz. C şıkkında fen bilimleri kitabı ve fen bilimleri kitabı ile aynı ağırlıktaki başka bir kitabı ikinci raftan üçüncü rafa çıkarırsa yine değerli öğrencilerimiz yaptığı iş önceki yaptığı işin 4 katı olamayacaktır. Ama D şıkkı sorunun doğru cevabıdır bence. Fen bilimleri kitabı ve fen bilimleri kitabı ile aynı ağırlıktaki diğer kitabı, yani burada ağırlık dikkat ederseniz 2 katına çıkmış oldu. Üçüncü raftan birinci rafa indirmesi yüksekliği de, yani yolu da 2 katına çıkarttığı için bu iki sayının çarpılıyor olması önceki yapılan işe göre şimdiki yapılan işin 4 kat olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun cevabı Denizli'nin D şıkkı olmaktadır. Burada önemli olan fen bilimleri kitabı ve fen bilimleri kitabı ile aynı ağırlıkta diğer bir kitap olunca ağırlık 2 katına çıkmış oldu. Üçüncü raftan birinci rafa indirildiğinde de alınan yol 2 katına çıkartıldığı için 2 çarpı 2 4. Dolayısıyla Kaan aşağıdakilerden hangisini yaparsa yukarıda yaptığı işin 4 katını yapmış olur sorusunun cevabı D şıkkı olmuştur. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve 5. sorumuzdayız. 5. sorumuz atomun yapısı ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangilerinin doğru olduğu soruluyor.
Birinci yargıda proton pozitif yüklü taneciktir. Evet, doğru bir ifade. Proton artı yüklüdür. Yani protonun içindeki artı yük sayısı eksi yük sayısından daha fazla olmuştur. İkinci yargımızda proton, nötron ve elektron atomun yapısındaki taneciklerdir ifadesi doğru. Zaten atomun çekirdeğinde artı yüklü protonlar ve yüksüz nötronların olduğunu ama katmanlarda ise eksi yüklü elektronların dolandığını biliyor olmamız lazım. Üçüncü yargımız ise elektron yüksüz taneciktir ifadesi yanlıştır. Çünkü elektron negatif yüklü taneciktir. Dolayısıyla hangileri doğrudur sorusunun cevabı 1 ve 2 ile Bursa'nın B şıkkı olmaktadır. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve 6. sorumuzdayız. İlkokul 7. sınıf öğrencisi Masal öğretmeninden söz alarak şunları söyler. Öğretmenim, benim bir kardeşim oldu fakat size hiç benzemiyor. Yani kardeşinin doğduğunu anlatmaya çalışıyor. Mesela ben sarışınım ama o esmer. Ben ela gözlü, o ise kahverengi gözlü. Öğretmeni yukarıdaki durumu, yani yukarıdaki durum derken neyi kastediyor soruda? Kardeşinin Masal'a benzememe nedenini en iyi nasıl açıklar? Tabii ki burada mayoz bölünmenin tür içi çeşitliliğe sebep olduğu vurgusu yapılmalıdır. A şıkkında bu özelliklerin farklılık göstermesinin en önemli nedeni mitoz bölünmedir. Yanlış, mitoz bölünme değil mayoz bölünme olacaktı. B şıkkında çok hücreli canlıların üreme hücrelerinin mayoz bölünme geçirdiklerinden dolayı bazı özellikler farklılık gösterebilir ifadesi. Evet, bu cümle doğru bir cümle ama yukarıdaki olayda Masal ve kardeşinin birbirine benzememe nedenleri arasında sayılamaz. C şıkkı bir aile içindeki kişilerin farklı olması mayoz bölünme sayesinde gerçekleşir ifadesi doğru bir ifade. Çünkü mayoz bölünme tür içi çeşitliliği sağlıyordu hatırlarsanız. D şıkkında aile bireyleri arasındaki genetik farklılığın temel nedeni oluşan hücrelerin aynı genetik yapıya sahip olmalarıdır ifadesi zaten mitoz bölünmeyi anlattı. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmaktadır. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz. 7. sorumuzda aşağıda belirtilen elementlerden hangisinin kullanım alanı yukarıda belirtilmemiştir diyor. Soru kökümüze çok ama çok dikkat etmiş olmamızı bekleriz bu tarz sorularda. Birinci yargıda suların dezenfeksiyonunda kullanılır. Tabii ki bu klor elementi olacak değerli öğrencilerimiz. Yani sembolü Cl. Dolayısıyla A şıkkındaki klor elementine ait bir özellik belirtilmiştir. İkinci yargıda mutfak gereçlerinde ve uçaklarında kullanılan Al sembolüyle kullanılan alüminyumdur. Bunun da karşılığı vardır. Yani yukarıda kullanım alanı belirtilmiştir. Diş macununun yapısında bulunan yine flor elementidir. Dolayısıyla C şıkkındaki florün de kullanım alanı yazılmasına rağmen D şıkkındaki bor elementinin kullanım alanı yazılmadığı için 7. sorumuzun cevabı Denizli'nin D şıkkı olmaktadır.
Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve 8. sorumuzdayız değerli öğrencilerim. Dünyada serbest bırakılan bir top 0,4 saniye sonra yere çarpmakta. Aynı top ayda aynı yükseklikten serbest bırakılırsa aşağıdakilerden hangisi gözlemlenir diyor. A şıkkında yere daha süratle çarpar ifadesi tabii ki yanlış bir ifade. B şıkkı daha uzun sürede yere çarpar ifadesi bence doğru. Çünkü aydaki yer çekimi dünyadaki yer çekiminin 6'da 1'i oranında olduğu için dünyada serbest bırakılan bir top 0,4 saniye sonra yere çarpıyorsa ayda bu 0,4 saniyenin 6 katı kadar sonra, yani daha uzun süre sonra yere çarpacaktır. C şıkkında ay yüzeyine çarpamaz ifadesi yanlış. D şıkkında daha kısa sürede yere çarpar ifadesi de yanlış. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B şıkkı olmuştur. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve 9. sorumuzdayız. Bazı öğrenciler mitozla ilgili açıklamalar yapmıştır. Ayşe, Fatma ve Hande bazı cevaplar veriyorlar. Buna göre hangi öğrenci veya öğrencilerin verdiği ifadeler doğrudur diyor. Hemen okuyalım. Ayşe, mitoz bölünme nesiller boyu kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Yanlış bir ifade. Çünkü bu özellik mayoz bölünmeye aitti. Ama çok tehlikeli bir cümle. Mitoz bölünmeyle karıştırabilirsiniz değerli öğrencilerim. Mitoz bölünmede kromozom sayısı sabittir. Ama nesiller boyunca kromozom sayısının sabit kalmasını mayoz sağladığı için Ayşe'nin cümlesi yanlış bir cümledir. Dolayısıyla A şıkkında Ayşe geçtiği için A'yı elemiş olduk. C şıkkında Ayşe geçtiği için C'yi elemiş olduk. D şıkkında Ayşe geçtiği için D'yi de elemiş olduk. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkı kaldı. Fatma, tek hücreliler mitoz ile çoğalır. Örneğin amipin çoğalması örneği doğru. Hande, mitoz bölünme canlılarda yenilenmeyi sağlar. Örneğin ortadan kesilen deniz yıldızından iki yeni deniz yıldızının oluşması. Evet, mitoz bölünme yenilenmeyi sağlar ama aşağıda verilen örnek bir yenilenme değil, bir üreme olayıdır. Yani ortadan kesilen deniz yıldızından iki yeni deniz yıldızının oluşması bir yenilenme değil, üreme olayıdır. Dolayısıyla Hande'nin cümlesi de yanlıştır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı yalnız Fatma ile Bursa'nın B şıkkı olmaktadır. Gelsin sıradaki 10. ve son sorumuz diyoruz değerli öğrencilerim. Murat öğretmenin sınıfta öğrencilerine sorduğu mitoz bölünmenin canlılar için önemi nedir sorusuna Ali isimli öğrenci, Elif, Ayça ve Arda bazı cevaplar veriyorlar. Buna göre hangi öğrenci veya öğrencilerin verdiği cevapların yanlış olduğunu soruyor.
Sorumuz. Ali çok hücreli canlılarda yaraların onarılmasını sağlar. Evet, bu özellik, Ali'nin söylediği özellik mitoz bölünmenin çok hücreli canlılarda yaraların tamir edilmesi ve onarılmasını sağladığı cümle olduğu için Ali doğru söylemiştir. Elif, eşeysiz üreme mitoz ile gerçekleşir ifadesi yine doğru bir ifadedir. Ayça, çok hücreli canlılarda büyüme ve gelişmeyi sağlar ifadesi yine mitoz bölünme için geçerli bir ifadedir. Ama Arda'nın cevabı üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Bu özellik mitoza ait değildir. Bu özellik mayoz bölünmeye ait özellik olduğu için hangi öğrencinin verdiği cevap yanlıştır sorusunun cevabı D şıkkı ile Arda olmuştur değerli öğrencilerim. Arda'nın söylediği mitoz bölünmeye ait değil, mayoz bölünmeye ait bir özelliktir. Sorumuzun cevabı 10. ve son sorumuzun cevabı Denizli'nin D'si. Evet kıymetli öğrencilerim, inşallah kaliteli bir soru çözüm videosu olduğunu düşünüyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalı 7. sınıf öğrencilerine hem bursluluk sınavını hazırlamak hem de 7. sınıf konularını genel bir tekrar yapmak için çok güzel sorular çözdüm sizler için. Kanalımı arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı ve size yeni gelecek video bildirimleri için zil bölümünü tümü kısmına getirmeyi ihmal etmeyiniz. Tekrar yeni bir konu anlatım ve soru çözüm videosunda yeniden görüşmek üzere değerli öğrencilerim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.